Buraya kadarmış Neriman. Buraya kadarmış.
Baba lütfen açar mısın kapıyı? Lütfen. Baba lütfen kapıyı açar mısın? Lütfen baba.
Neriman, Nerimancığım, Faiz amca biraz dinlensin sonra konuşursunuz.
Baba sen bu kapıyı açana kadar ben buradan gitmeyeceğim. Lütfen diyorum ya, lütfen. Annemin hatırı için baba. Lütfen.
Ben söyleyeceklerimi söyledim Neriman.
Benim de söyleyeceklerim var.
Ne olacak şimdi Gülter abla?
Elinin körü olacak. Ah, benim de başımı yaktınız.
Aşk olsun Gülter abla. Kızcağız ne vaziyette, sen hala kendini mi düşünüyorsun?
Ama ben size yapmayın dedim, gitmeyin dedim ama dinlemediniz.
Ne çok seviyorsunuz ben size dedim demeyi. Hayır yani biz de size bir şeyleri diyebilseydik eğer bütün bunlar olmayacaktı.
Fahriye, boşuna nefesini harcama. Neriman'ın çıkacağı odaya sen girersin. Bana okuma bunları. Faiz amcana anlatırsın. Ha, siz böyle mesajda, telefonda devam edin kızım.
Cihan canlısı Gülter abla, Allah Allah. Neredesin kızım, atölyeye gel diyor bak. Neyse ben şimdi gidiyorum, gelince yerim zılgıtım, olur mu? Neriman ne yapıyorsun acaba, ne yapıyorsun?
Bana yalan söyledin Neriman. Her gün bu evden resim atölyesine diye çıkıp...
Baba, sana her şeyi anlatacağım.
Benim bugün nerede olduğumu, ne yaptığımı, her şeyi öğreneceksin. Benim bir erkek arkadaşım var.
Erkek arkadaşım mı?
Adı Macit. Sana bunları açık açık söylüyorum çünkü o benim için çok önemli biri. Bugün Macit bana evlenme teklif etti baba.
Evlilik mi? Ne evlenmesi? Olmaz öyle şey.